Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 15 Ultimate Team bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, bugün de FIFA bu sefer de mor pembe kart Sturridge'e hediye etmiş. Yine bize lazım olmayacak bir adam. İnsan bir Ronaldo hediye eder. Biliyor, geçen bölüm kardeşlerim, geçen bölüm güzel bir bölüm geçirdik. 7 puan topladık ki neredeyse 3'te 3 yapıyorduk. 9 puan toplayacaktık. Bu bölümde inşallah en az 2 galibiyet almaya çalışacağız ki 2 galibiyet alırsak ligde kalmayı garantiliyoruz ve çıkmaya da çok yaklaşıyoruz. Hedefimiz en kötü hedef 3'te 2 yapmak olacak. 7 puanımız var. Daha 7 maçımız var. Şimdilik her şey iyi gözüküyor. Takımımızın gücü, morali yerinde. Herkesin fitness'ı dolu. 86 rating, 100 chemistry ile haydi bölümümüzün ilk maçına geçelim kardeşlerim. Durun hatta şuraya da sizler için. Görüyorsunuz bir maç kaldı Messi'nin gitmesine. Öyle boş boş duruyor. Sturridge de boş boş dursun burada. İnsan bir Ronaldo hediye ederdi be. Evet kardeşlerim, bölümümüzün ilk maçında rakibimiz bilinmedik bir şey. Ratingi 82, chemistry'si 98, takımı boom. Evet, hediye gelen mor pembe Sturridge'i hemen koymuş. 5 maçına hediye gelen. Forvet hattı hızlı. Defans berbat. Orta saha idare eder. Bakalım ne yapacağız kardeşlerim. Kazanmaya çalışacağız. Biz çok güçlüyüz. Bizim moralimiz, takımımız çok yerinde.
Welcome to EA Sports live coverage of FIFA Ultimate Team season.
Ümidi ailesi yürüyen uçaklara doluşmuş. Kendisine ayrılan köşeyi ağzına kadar doldurmuş.
What a season so far then, this team pressing for the division title.
Heyecan dorukta, bakalım ne yapacağız.
Let's head straight off to Anfield right now. It is a glorious day, beautiful, clear conditions.
Galibiyetten başka bir şey düşünmüyoruz şu an.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Haydi bakalım. Haydi beyler. Ve maç başlıyor.
What a great win they had last time out.
Lukaku.
Now they'll want that great word, momentum.
Lukaku pasını verdi Willian. Sturridge indirdi derken rakip maçı durduruyor. Ola! Böyle bir şey yok ya. Evet kardeşlerim, çocuk maçtan çıktı. Biz baktık çok güçlüyüz. Ama FIFA bize yendik saymadı çünkü maçtan çok erken çıktı. Onun bir maç hakkı gitti. Ama işte bizden bize hiçbir şey olmadı. Yani 3 puan falan almadık. Evet kardeşlerim, rakibimiz Bayern München armalı, Bayern München formalı. Haydi arkadaş ya, insan takımını önceden düzenler ya. Evet kardeşlerim, 86 ratingi var, 100 chemistry'si var takımı. Oo, bizimkinin neredeyse aynısı. Kalecisi kötü. Bakalım kardeşlerim, kapışmalı bir maç olacak. Bir çok aynı oyuncumuz var.
Evimizde oynuyoruz. Ümidi ailesi stadı ağzına kadar doldurmuş.
Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Season.
Çok güzel bir ortam var. Bölümümüzün ilk maçında galibiyet arayacağız.
This has been an unbelievable season so far.
Heyecan dorukta, bakalım neler olacak.
They have one hand on the division title.
Herkes hazır, biz de hazırız.
Let's head to the Santiago Bernabeu now, a wonderful atmospheric stadium in the heart of Madrid.
Haydi hocam. Başlat maçı hocam.
The floodlights beaming down this evening.
Ultra atak başlayacağım kardeşlerim. Robin.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Robin geçemedi, Lahm aldı.
In fine form.
Philipp Lahm da pasını bıraktı Ribery.
If that last game got anything to go by, they showed themselves really in a terrific light to win.
Ribery'nin pası Alaba. Alaba çizgiye bıraktı. Levent'e doğru yetişti.
Lewandowski
Yapma be Piszczek ya.
has gone for a corner. Well, that was clever play.
Bu kadar amatör olma ya.
Nothing like a bit of skill to beat a man like that.
Adamın çizgiye bıraktığı topu Piszczek kornere vurdu kardeşlerim. Yok böyle bir şey ya. Hadi be. Evet, korner kullanılacak şimdi. Alaba kullanacak mı? Ya her şeyi çok bekliyor ya. Acayip gıcık oldum daha maçın başında çocuğa.
And here's the shot.
Evet, Philipp Lahm vurdu, Neuer.
Just the keeper's athleticism there to make that save.
Bir korner daha kullanacaklar şimdi kardeşlerim.
Another corner.
Yine bir saat bekletecek bizi. Böyle bir şey yok ya. Evet kardeşlerim, korner kullanıldı ve attı.
A goal, really, almost from another planet.
Bir saat düşündü.
Well, you had to want to head the ball, Martin, and this player did certainly attack that corner with a lot of desire.
And here's the goal again.
Rakip 1-0 öne geçiyor kardeşlerim ama daha erken, daha yeni başladık maça. Piszczek aldı. Piszczek pasını verdi Reus. Reus bıraktı Robben'a doğru.
Looking for Robben.
Arjen Robben. Robben ortasını yaptı.
How's he done that?
Levent kafayı vuruyor ve gol!
Lewandowski!
Levent atıyor. Alaba. Robben, oha. Evet kardeşlerim, Robben'la çalım attık, gidiyorduk, bizi indirdi.
Just coming in here is referee Graham Bovary.
Piszczek. Ortayı yapıyor. Kafa geliyor Schweinsteiger'dan, gol! Burada atarsa Ümidi atar oğlum. Burada atarsa Ümidi atar. 4-4'lük bir orta, 4-4'lük bir kafa kardeşlerim, bakın.
Schweinsteiger.
Piszczek de tam yerine doğru ortaladım. Arka tarafa doğru Schweinsteiger'la vuruyoruz ve 2-1 öne geçiyoruz.
Dört dörtlük bir orta, dört dörtlük bir kafa. Schweinsteiger atıyor. Böylelikle 2-1 öndeyiz man. Boom! Birincilik geliyoruz oğlum. İşte böyle be koçum benim, müthiş bir gol geldi kardeşlerim.
1.
Yok böyle bir gol. Evet, Alaba harcadı pozisyonu.
Technique let him down badly there, miles away.
Pas geldi. Hatalı pas. Robben vuruyor kardeşlerim, kaleci Reina.
Got away. Keepers have to be strong to deal with shots of that power.
3-1'e yaklaştık.
With this goal advantage, they've now got a corner.
Kaleci Reina kurtardı. Evet, Schweinsteiger ortayı yapıyor. Kafa geldi. Herkes açtı. Robben vurdu. Yine herkes açtı. Yok böyle bir durum. Evet, Alaba.
David Alaba, Arjen Robben,
Robben pasını veriyor Reus. Reus topu indirdi.
Marco Reus.
Reus içeriye pasını verdi.
And hits it.
Penaltı. Hocam. Hocam böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Adam ayı gibi indiriyorlar ya.
Toure.
Reus'a vurdurtmadılar kardeşlerim. Ya Neuer oğlum topu kurtarmak için ayı gibi indirdi bizi ya.
Pierre-Emerick Aubameyang.
Evet, pas geliyor.
Oh, he could be in. Here's a chance.
Aubameyang vurdu.
Oh, it's into the net and it's an own goal.
Ya böyle bir şey yok ya. Hayret bir şey ya.
Slight right mark into the back of the net.
Neuer ne yapıyorsun?
Well, he hit it so hard that crossbar shaking up.
Faulle gol attılar kardeşlerim. Neuer kendi kalesine attı sayıldı. Ne alaka? Adam tuttu, alttan biriştiler. Ya işte FIFA. FIFA'nın failini görüyorsunuz kardeşlerim.
Chance to cross.
Evet, Hazard da hala.
Well, that is a very good save at a very good time.
Hadi Neuer. Neuer uzun oynuyor, Doumbia.
Yeah, it was, and should give the team confidence to go on and perhaps snatch this match.
Kagawa. Vay be, vay be. Penaltı yapmayın, penaltı yapmayın. Ya Touré aldı, yapmayın be.
Oh, can you believe it? It is a penalty.
Ne var ya, ne var?
Did you see anything cynical in that?
Didn't look comfortable going into it, and it was a definite foul.
Top lan. Hayret bir şey ya. Böyle bir dünya yok ya. Böyle bir şey yok ya.
And he scored.
Hayret bir şey ya. Vallahi billahi ya.
He's just put his boot through that one and exploded to the top left-hand corner.
Neuer'e çizgide faul yapıyorlar.
Another look at the goal.
Adamın üzerinden takla atıp kendi kalesine atıyor, gol veriyor. 2-2. 90+4'te topa dokunuyoruz, penaltı veriyor. Manyak herif ya. Böyle bir şey yok arkadaş ya.
Çıldırmamak elde değil.
Well, there goes the final whistle.
Bitmiş maçı durdurdu. Beni 30 saniye bekletti salak herif.
The referee brings a halt to the game with a final score at the end of a very absorbing contest, 3-2.
Defol git ya, mal mısın nesin? Oynadım FIFA'ya da sana da. Bas lan!
Well, they always say it doesn't matter who scores the goal, and I suppose that's even more applicable when it's an <laughs> own goal.
Yeah, you take what you can get, don't you?
Bir insan golleri izler de her şeyi mi izler arkadaş?
The shoe will be on the other foot at some stage, and they'll be delighted with that.
Ulan var ya. Bir daha verseler karşımıza kardeşlerim. 20 tane atmazsam ona neyim? Acayip sinirlendirdiler beni, şimdi öldüreceğim onları. Şimdi var ya boğacağım onları, boğacağım. Beni sinirlendirmeyeceklerdi kardeşlerim, biliyorsunuz. Beni sinirlendirirlerse ortalık yıkılır, şimdi beklesin onlar. Evet, rakibimiz Real Madrid formalı bir çocuk. Takımı 85 rating, 100 chemistry'si var. Güçlü bir takımı var. Hazard, Balotelli, Di Maria, Yaya Toure, Oscar. Defansta sağlam, güçlü bir rakip kardeşlerim. Güzel bir takım. Bakalım ne yapacağız. Tekme tokat alacağım direkt. Deplasmanda oynuyoruz. Ümidi ailesi yürüyen uçaklara doluştu.
Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Season.
Deplasmana geldik ve maç başlıyor.
Your commentary team is Martin Tyler and Alan Smith.
Di Maria. Ivanovic.
Alan, it was tough, wasn't it, the way they lost their last game.
Pas geldi Di Maria.
They've got to do better today, and you sense that they're up for doing better today.
Bıraktı Filipe Luis, Oscar.
Well, I think they are. I think one or two heads maybe dropped towards the end of that defeat, but they've had a chance to pick themselves up in between, and they need to respond.
Yaya Toure, Cuadrado. Koşu yoluna geldi. Hazard.
They need to bounce back.
He's gone for goal, and the goalkeeper has done well to stop that one.
Şuraya bak, penaltı yapacağız diye oynamaya korkuyoruz ya. Böyle bir oyun olabilir mi?
Corner given.
Evet kardeşlerim, pas geldi. Mangala. Roy saldı, bir korner daha.
Another corner.
Evet, pas geliyor Hazard. Schweinsteiger aldı. Yine aldı. Ve topu alıyoruz.
He's into the challenge. Free kick given by the referee, and the defending team might be in trouble.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
They might regret conceding this.
Evet kardeşlerim, Di Maria vuracak. Di Maria vuruyor. Royce çıkarttı.
Angel Di Maria.
Di Maria'dan bir şut daha dışarıya.
Oh, he's missed the target.
Haydi bakalım Neuer.
Very good tackle.
Alaba alıyor.
Schweinsteiger.
Schweinsteiger. Di Maria.
He's trying the back heel again, and it's worked. Didn't hesitate, did he, with that challenge? He's gone for goal.
Hazard vurdu.
It might be needed again, goalkeeper.
Neuer aldı. Piszczek direkt boş kale ve gol.
And a goal!
Bilardo'da 1-0 arkaya düşüyoruz. Alın size mis gibi bir bilardo.
How about that for a goal?
Well, the keeper's pulled off a really good save But that's when he needs the help of his defenders.
Ona çarpıyor, ondan dönüyor, ona geliyor, ona gidiyor ve gol.
Scoring here 1-0.
Hadi bakalım Schweinsteiger 1-1 oldu, 1-0 oldu şimdi Götze.
Schweinsteiger.
Götze pasını veriyor Levent.
Lewandowski.
Levent önünü dönemedi, hakem oynayın dedi.
He's avoided that sliding challenge.
Cuadrado da hala.
He's going to cross it. Balotelli!
Yok arkadaş.
It's in! Brilliant header.
Basmaya korkuyorum kardeşlerim. Penaltı olacak diye basmaya korkuyorum. Adam gidip atıyor. Şuna bakın, o kenardan gelen adama basmaya korkuyoruz. Üzerine koşup penaltıyı alacak diye.
To keep his concentration. Intercepted it well.
Şimdi durum 2-0 oluyor. Ve ilk yarı sona eriyor.
There goes the whistle for half-time. And the scoreline, interception there was key, really, to the side that to defend at the moment.
Doumbia bıraktı. Müthiş bir pas mı? Vay arkadaş ya.
Toure.
Hazard. Hazard'ın pası Yaya Toure.
Yaya Toure.
Topu kaldırdılar.
Great chance.
Cuadrado vurdu.
Super goal.
Biz 20 tane kaçırıyoruz, geliyor atıyor. Biz 20 tane kaçırıyoruz, geliyor atıyor. Takım resmen maçı bıraktı ya.
They lead by 3-0. It's with Robben.
Pas geldi Robben. Taç kullanacağız. Robben.
Taken quickly.
Piszczek.
Arjen Robben.
Robben uzun oynuyor. Kafa Dumbia'dan yine gol yok.
Oh, well reached by the keeper to turn it away.
Yine gol yok.
Well, he has been in majestic form today. His positioning for me has been a major factor.
Evet kardeşlerim, Schweinsteiger ortayı yaptı.
He's been flawless.
And the shot.
Reus artık
And he scores spectacularly.
gurur golümüzü bari attık. <coughs>
That is delightfully taken.
Well, one of those goals that looks like has been practiced on the training ground several times.
And the scoreline is 3-1. A bit of complacency from the side that's got this game. Here's the chance. Here's the shot. Just wide of the target.
Evet kardeşlerim, boş kaleye atamadı. Beceriksiz ya. Evet, Alaba uzun oynuyor. Yaya Toure indiremedi. Hazard. Hazard topu kaldırdı.
Cuadrado, and he goes for goal.
Cuadrado vurdu, Neuer aldı.
Still in play here.
Neuer uzun oynuyor. Doumbia. Doumbia. Reus içeri bıraktı.
Now is a chance.
Doumbia vurdu.
Made the save, but the ball's still there.
Kaleci Courtois hayvan gibi girdi. Yine hiçbir şey yok.
And there we are, final whistle.
Evet kardeşlerim, ezildik, gömüldük.
Is it a case of back to the drawing board after a defeat like this?
Hezime dağıttı bizi.
I think there were positives to take out of it, but the finishing wasn't quite up to scratch on the day.
30 tane gol kaçırdık. Her geldiğinde attı adam mis gibi. Ve 3-1'ini kazandı.
Winning better once or twice, they snatched at chances.
Şans da ondan yanaydı. Bakalım ilk maçı şikeyle yenildik. İkinci maçı atamadık, yenildik. Bölümün son maçında ne yapacağız? İnşallah onu bari kazanırız. 3 puanla kapatırız. Vay arkadaş ya. Bakalım takımın gücü. Takımın gücü yerinde kardeşlerim. Fitnesslar da yerinde. Haydi maça diyorum. İlk maçı iki maçı da yenildik. Bakalım bölümün son maçını inşallah kazanır. Şu şanssızlığı atarız. İlk maçta harbiden de çok sinirlendim. Bir gol Noah'ya faul yapıldı, vermediler. Bir golde de penaltı 90+4'te. İkinci maçta işte biz atamadık, yenildik. Orada hiçbir şey yoktu. Bakalım şimdi ne yapacağız bölümümüzün son maçında. İnşallah kazanırız. Hocam 100.000 FIFA oyuncusundan bir oyuncu bulamadın ya. Rakibimiz Uğur Terrible kardeşlerim. 84 rating, 100 chemistry. Böyle bir takımı var. Bakalım ne yapacağız. Üçlü defansla oynuyor, riskli biraz. Ama Di Maria'sı var, onu gördük. Forvet hattı da hızlı. Heyecan dorukta yine deplasmanda oynuyoruz.
Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Season.
Ümidi ailesi yürüyen uçaklara doluştu. Deplasmana geldik kardeşlerim.
It has been an indifferent campaign so far, sitting firmly in mid-table.
İki maçtır yeniliyoruz. İnşallah bu maçı kazanıp üstümüzdeki o şeyi atmak istiyoruz.
Let's get straight to Wembley Stadium then, the arch looking absolutely at its best on a beautiful, clear day.
Bakalım neler olacak. Robin. Rooney.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Wayne Rooney.
Rooney yokladı uzaklardan. Hiçbir şey olmaz o pozisyondan. Noya maçı başlatacak.
Defeat, losing two in a row, and that, of course, will apply to this side if they get beaten here.
Hadi sen oğlum.
So a lot of incentive to do better than in that last defeat.
Noya uzun oynuyor kardeşlerim. Levent'e doğru.
Without question, they would have had a few inquests as to the manner of that defeat, so a chance for them to put things right out here.
Levent topu indirdi Robin. Robin'in önüne gelmedi. Vertonghen. Mata.
Here's Rooney.
Rooney.
Wayne Rooney given different jobs by his managers at club and international level.
Sturridge. Yaya Toure aldı. Levent'i görüyoruz.
That's a tussle for the ball.
Levent. Toparlanıp depara kalkana kadar aslanım.
Koscielny.
Evet, Cuadrado.
Cuadrado Alaba aldı. Alaba gidiyor.
That's a poor touch. This is going to be a throw.
Alaba ve top taça çıktı kardeşlerim. Şimdi biz kullanacağız. Alaba'nın pası Reus.
Marco Reus. Bastian Schweinsteiger.
Schweinsteiger. Pasımız geçmedi. Rooney uzun oynadı Sturridge'e doğru.
He might be through. Really in the clear now. Got to be.
Haydi oğlum.
That is a fantastic goal.
Arkadaşlar ne biçim kaçıyor bu adamlar ya.
A goal from Sturridge, and he'll have enjoyed that. I don't think he scored many better. The composure to place it to the left.
And the strike. It's gone past the goalkeeper after 9 minutes.
Adamlar ne biçim kaçırıyorsunuz ya.
Arjen Robben.
Haydi bakalım. Schweinsteiger.
Yaya Toure.
Yaya Toure.
On this side of the field.
Evet, ortamızı yaptık.
Looking for Robben. Quick break.
Robben'a doğru. Arjen Robben. Vur oğlum be, vur be.
Here's a chance maybe to get level from the corner.
Robben vuramadı kardeşlerim. Schweinsteiger kullanacak. Haydi beyler, bugün hiç korner golü atamadık. Bir tane atalım ya. Ve top arka tarafa sarkıyor.
This is going to be a throw.
Taç kullanacağız. Bastırıyoruz ama gol atamıyoruz.
Marco Reus.
Reus'un ortası.
Here's the cross.
Doumbia kafayı vurdu sonunda be. Doumbia. Gol! Seydou Doumbia atıyor ve 1-1'e getiriyor durumu. Deplasmana gelen Ümidi ailesi seviniyor. Sonunda 1-1'i buluyoruz. Çok gol kaçırdık. Doumbia affetmiyor kardeşlerim. Müthiş bir gol geliyor. Boom man, babo man, I am the best in the game man. Direniyoruz. Ayakta duruyoruz. Seydou Doumbia şimdi 1-1.
1-1 the score.
Bastırın beyler, bastırın.
Bastian Schweinsteiger.
Bunun gazıyla atarız. Evet, Schweinsteiger.
Seydou Doumbia.
Doumbia.
Pierre-Emerick Aubameyang.
Aubameyang.
Looking for Robben.
Pasımızı verdik. Robben.
The goalkeeper's got to take the ball for a goal kick.
Ah! Robben yetişemedi. Rakip out kullanacak.
Angel Di Maria.
Yaya Toure aldı.
Close range chance.
Hadi oğlum.
Got to
Gol! Marco Reus atıyor. I am the best game man. Boom! Marco Reus atıyor kardeşlerim. Kırmızı karta şikelere rağmen 2-1 öne geçiyoruz. 10 dakika var, inşallah gol yemeyiz ya da atarız. Bu maçı kazanmak istiyoruz mutlaka. Reus atıyor, 2-1 öne geçiyoruz. 1-0 geriye düştüğümüz maçta. Marco Reus attı, affetmedi. Helal olsun be koçum benim. Marco Reus 85'te atıyor.
2-1.
Evet, takımı artık gömüyorum defansa.
Daniel Sturridge. Excellent play too.
Sturridge. 90 dakika dolmak üzere. Oha oha.
The referee's given the free kick.
Ve 90.
Game's not over yet.
dakikaya giriyoruz kardeşlerim. Hakem uzatmaları çalacak. Belki bir gol atarız la.
Beyler girin içeri. Kafa geliyor ve gol! Aubameyang atıyor kardeşlerim. 3-1 öne geçiyoruz 90'da ve 3 puan alıyoruz. 3 puan alıyoruz man. Boom! Belki atarız dedim. Güzel bir açıydı. Ortamızı yaptık. Aubameyang affetmedi. Böylelikle kardeşlerim 3-1 öne geçiyoruz. İşte bu ya, işte bu.
To the ball there.
Hakemin güzel takım kardeşlerim. Güzel takımı var. Önde Benzema, Lacazette. Yani işimiz çok da kolay olmayacak. 4-4-2 oynuyor. Ama bizim galibiyetten başka bir düşüncemiz yok. Evimizde oynuyoruz. Ümidi Ayası da ağzına kadar doldurdu.
Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Seasons.
Bu maçı kazanıp birinci lige çıkmayı ve sürdürmek ve ligde kalmayı garantilemek istiyoruz.
A magnificent victory for them last time out. Can they build on that with another success now?
Önemli bir maç, güzel bir maç bizim için.
Your commentary team, Tyler and Alan Smith.
Bakalım neler yapacağız. Ve maç başladı. Varane.
Superb display in that victory in their last game, and they want to build on that now.
Jordi Alba, Aubameyang dokundu, top taça çıkıyor.
Well, winning can be a fantastic habit, Martin, can't it?
Griezmann.
And if they get another one here, they're going to be a very strong force this season.
Griezmann pasını verdi. Robben ve bir taç daha. Evet, Reus'u düşündüm ama geçmedi. Top hala bizde.
Lewandowski.
Lewandowski kaldırdı Reus'a doğru. Gelmedi.
Verratti.
Lewandowski vurdu ve gol! Levent atıyor. Takımın Müslüman oruçlu çocuğu, takımın çılgın efsane adamı Levent atıyor. Besmele çekerek yine orucun gücüyle vurdu kardeşlerim ve golünü atıyor Levent. 1-0 öne geçiyoruz. Levent atıyor. İnanılmaz bir gol. Böylelikle 1-0 öndeyiz. Helal olsun Levent. Çok güzel bir gol geliyor kardeşlerim.
I think even the opposition are applauding that one, that back heel.
Verratti. Dani Alves. Levent topu çevirdi. Aubameyang. Aubameyang'ın pası Robben'a. Arjen Robben. Arjen Robben direkten geldi. Yapma ya, yapma ya.
And it was an easy interception.
Topu kesiyoruz.
Pinched it back again. Marco Reus.
Reus kaldırdı Levent'e doğru.
Towards Lewandowski.
Levent.
It's a quick break.
Robben vuruyor direkten. Robben cenabet misin lan? İki şut iki direk. Cenabet misin Robben? Marco Reus çalımını attı.
Chance for it. Got to be.
Robben vurdu yine direk.
And it's hit the post and gone behind.
<laughs> Robben'dan üçüncü direk. Hem de aynı direk. 3 şut 3 direk kardeşlerim. Robben vuruyor. Defansa çarptı. Levent'e gelmedi. Oha!
That'll be a free kick.
3 şut 3 direk. Takımın cenabet oruç tutmayan çocuğu Robben. Aman Allah'ım, yok böyle bir şey ya. Evet, Reus vurdu.
I saw it all the way, the goalkeeper, and it's come.
Lopez'in üzerine gitti. Robben topu indirdi. Robben vurdu. Kaleci Lopez.
Shot still in play. Well, they're a Goal up, and now they've got a corner.
Korner kullanacağız. Evet kardeşlerim, Matuidi. Matuidi'nin pası Lucas.
Mount to the wingman. Benzema, got to be. They are level, and it's the equalising goal. Well, that was brilliantly taken
Sen 25 tane gol pozisyonunu atama.
Fantastic.
3 tane direkt vur. Adam gelsin atsın. 1-1.
The back.
Pasımızı verdik Reus. Marco Reus. Reus vuruyor.
Chance, got to be. Pushed back in play by the goalkeeper.
Kaleci Lopez kurtardı. Evet Boateng.
Could be the end of the game for this player.
Boateng pasını verdi Reus.
Stopped in his tracks by that.
Reus gidiyor.
Really in the clear now.
Ne olur at.
Chance.
Ne olur at. Allah belası at.
Thanks to this goalkeeper.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Might be more than that even.
Manyak.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
At onu da.
Yaya Toure.
Yaya Toure vuruyor kaleci Lopez.
Really stretched, and he's made a fine diving save.
Robin. Maç bitiyor. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey harbi vallahi billahi yok.
Was in
Var ya şu an böyle her şeye tekme tokat dalmak istiyorum ya.
Looks like they're going to finish in the middle of the table. This point will only
Böyle bir şey yok ya. Vallahi billahi böyle bir şey yok ya.
still got a few games left to push for glory, though.
Ulan Robin.
Too much to be encouraged.
Kaç defa direğe vurdun lan? 4 defa, 3 defa direğe vurulur mu aynı pozisyonda? Ya böyle bir şey olamaz arkadaş ya. Vallahi billahi ya. Şuraya bak ya, şuraya bak. Şuraya bak. Bir şutu var o da gol ya. Bir şutu var o da gol. 12 %100'lük golümüz var. 15 şutumuz var. Şuraya bak lan, gözükmüyor maviler lan. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.